Senin gibi iğrenç bir insan da eksilmiş olacak yeryüzünden.
Yasemin, bırak o silahı. Ee, bir daha peşine düşmeyeceğim. Namussuz şerefsizim ki unutacağım seni. Bak, benden kurtulacaksın Yasemin.
Seni sağ bırakırsam yine canavar kesilir, yine bana kan kusturursun.
Yasemin, bağışla canımı ne olur.
Sana az yalvarmadım. Hiç acımadın. Ben de sana acımayacağım.
Gidelim.
Polise haber vermeliyim.
Her şeyi duydun. Dediğin gibi dünyadan bir mikrop eksildi. Seni evinde kocan bekliyor. Buraya gelmedin. Cengiz'i sen öldürmedin. Belasını kendi buldu. Mübarek bir kadınsın sen. Yaşamayı ve mutluluğu hiç kimse senin kadar hak etmemiştir.
Aylarca bir cinayet şüphesiyle yaşadım. Aynı işkenceyi bir daha çekemem. Polise götür beni.
Bu defa tabanca bende. Üstünde benim parmak izlerim var. Gerekirse ben teslim olurum polise.